Hepinize merhabalar arkadaşlar. Age of History üçün yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İkinci bölümden devam ediyoruz. Önceki bölümde biraz zorlansak da güzel topraklar fethettik. Şimdi değerli toprak da yok ki dönüşümünü yapalım yani. Neyse biz dönüşümleri yavaştan yapalım. Muzafferiler mesela. Muzafferiler tekrardan bize düşman kesilmeye başlamış. Biz ittifaklarımızı bir yenileyelim. Altın orada, bir de Delhi. Delhi. Şimdi agresif genişlememiz sıfır. Oğlum biz girelim o zaman şuna. Bahmani ve Celayirliler. Celayirliler oğlum ittifak olmuş bunlarla. Biz de Celayirlilere gireriz o zaman. Şuradan bir oyunu hızlandırayım. beş x'te de olsa ordular biraz yavaş. Şimdi biz saldırı yaptığımız için doğrudan saldırı yapacağım. Bak şu iyi. Savunma duruşu doğrudan saldırı. Generalimiz ne kadar iyi? Generalin savunması kötü. O zaman biz savunma duruşundan devam. Güzel. Şurada bir ordu gördüm sanki. Kuzeyde bir Celayirli ordusu vardı. Oğlum yirmi binden yükselmiş. İyi, bizimkiler Celayir topraklar şey Celayir ordusunu yendi. Orduyu şurada biz de karşılayalım. Şurada bir yerde. Bak gel. Güzel. Güzel. Ordusunu da yok ettik. Tahran'ı alalım. Oğlum bayağı bir ordu geliyor. Biz savaşı bitirelim bir. Şimdi Celayirlilerden de toprak alabileceğiz. Ekonomik olarak değerli topraklar neresiyse. Bahmaniler mesela Hindistan yani. Hindistan'daki topraklar genelde değerli oluyor. Böyle bir savaşı bitirelim. Yapacak bir şey yok. Olmadı bir daha savaşırız zaten de. Abi <laughs> benim ordu orada kaldı. Yapacak bir şey yok. Etrafın, etrafımızdaki devletlerle ilişkiyi geliştirelim. Tibet, Tibet'te geliştir, Delhi ile geliştir, Muzafferilerle geliştirme. Osmanlılar İstanbul'u almış. Biraz genişleme de yapmışlar. altıncı Osman geçmiş başça. <laughs> altıncı Osman ne ya? Eretna. Osmanlıların da pek ittifakı yokmuş o civarda. Şimdi değerli toprakları bir dönüştürelim. Hazır paramız varken. Güzel, tamam. Ee, Tamam. Alayları da bir yükseltelim. Orduyu biraz büyütebiliriz ya. otuz iki binlik ordumuz var sadece. üç tane mancınık attım. beş tane şövalye atalım ya. Şövalye sayısını arttıralım. Yani otuz sekiz bin iki tane gerekiyor. Tamam, bir tane daha alırsak kırk bin kişilik ordumuz var, olur. beş bin de şey atarız. Piken atarız. Ama onun için biraz dönüşüm. Biraz gelişim lazım. Üretim verimliliği alamıyor muyuz ya biz ekonomiyi? Ee, kredi değil. Abi askeri alalım o zaman. Ordu hızı. Ordu hızını arttırdım. Ee, dur. Dur. Şuradan üretim. İl bakımı vergi. Biraz şey birikirse vergi de veririz biz. Danışmanımız yok. İttifakımız yok. Bitmemiş de yani. Oğlum geleyim de çıkamıyorum ki buradan. Keşke şuradan alsaydık ya. Belliydi burada kalacağı ordunun. Abi Çerkezlere karşı kazansınlar bunlar da. Ee, kırk binlik bir ordumuz var. Şimdi e, ne istiyor? Saldırmazlık istiyor. Bizim etrafımızdakilerle aramız nasıl? Şunlarla geliştir, şununla geliştir. Muzafferilerle geliştirme. Tibet'te geliştir. Yuan hanedanıyla geliştir. Celayirliler, Celayirliler abi adamlar Muzafferilere girmem gerekiyor. Onlarla ittifak. Çok kötü. Şimdi Şahruh öldü yine. Abi her gelen Şahruh bundan sonra. Ben şunun parasını kıssam mesela ne kadar gidiyor? Çok para. Çok para, hiç gerek yok. Ben şu dönüşümleri bir yapayım, aradan çıksın bir. Ee, şövalyemiz on binmiş. O zaman ben biraz piken basayım. Tamam. Bir şeyler açıldı. Ee, benim sevmedik. Paramız yetmedi galiba. Aynen. Teknolojide de elit şövalyeye gitsene bir. Medeniyet mirasına verdik. Alayları yükselt. Bak şu iyi. Eyaletler. Şimdi kırk beş binlik ordumuz var. Şunları bir dönüştüreyim ya. Paramızın bir artması gerekiyor. Bir dakika, ben ekonomik yatırım yapmadım. Tal çiftliği mesela. Tal çiftliği biraz basalım. İttifakları yenileyelim o zaman biz. Delhi Sultanlığı'yla aramız iyi. Üçüncü ittifakımız kim? Celayirliler, Delhi Sultanlığı. Delhi ile zaten ittifak değil miyiz zaten? Delhi ile değilmişiz. Delhi'ye gönderelim. Ottoman Empire diyor. Osmanlılarla ittifak olalım mı?
Tamam olduk. Tamam, Celallilerle savunma paktı yaptık. Mübareğe basalım bir şeyler. kırk ikiye şundan basalım. İptal. yetmiş dokuz pahalıymış burada. Bir ekonomi basacağım, bir de vergi basacağım. Şimdi yirmiye çıktı. Zengin hasat diyor, harika. Vergi biraz. Abi adamlar para vermemek için diretiyor ya. Şey, danışmanımız var mı? Var. Şimdi medeniyet ya. Medeniyet mirası önemli. Bir tane daha verdim. dört yüz olsun. Vergilendirme verdim. Tamam. Şimdi gelirimiz sıfır otuz arttı. Yani çok bir şey fark etmedi. Ya şimdi Muzafferilere girsem bunlar ittifak. Bunların ittifakı ne zaman bitiyor? Eretna ve Muzafferiler altmış dokuzda bitiyormuş. yirmi iki Aralık'ta. O arada ben biraz yatırım yapayım. Yatırım dediğimde şey, dönüşüm. Abi bir yer daha basalım biz. Tal çiftliği. Şurasıydı Termez. Tamam, bunu bastık. Bir tane vergi, bir tane ekonomi, bit. Ya biraz da vergi. Bir değil de. Şimdi tal ve şey bitince, ambar gelince daha beter şeyi azaldı ya geliri. Yani neyse. Tamam, dokuza çıktık. Bir şekilde dokuza çıktık. Şunlardan biraz verelim. Onun bitmiş olması gerekiyor. Bunların ittifakı bitmiş. Güzel. Şimdi, şimdi hepsini bir çağıralım. Şimdi Anarak'tan başlayalım. Ordusu geliyor zaten. Şuradan bir karşılayalım bunu. Tamam. İlk ordusunu yendik. Şiraz'ı da alsak biraz şey oluruz. Öne geçeriz. Can diye bir yer var burada. Fork diye bir yer var. Gel gel. Tamam. Şuraya alalım. Delhi'ye doğru gittim ben orada. Tamam. Şimdi arkadaşlar ekonomik olarak değerli yerleri almak zorundayım. Şu şekilde bir kuzeyden toprak alalım bundan. Tamam. Güzel. Şimdi bizim ordu bir başkente dönsün artık. Uzun zamandır başkentten uzak. Şu dönüşümleri de bir yapalım. <coughs> Oğlum tekrardan iki bin dukata çıktık ya. Evet arkadaşlar, tekrardan iki bin dukat gibi bir paraya <laughs> geldik. Yani ne yaparsak yapalım. Şimdi danışman falan ölmesin, bize para gerekiyor çünkü. Aylık araştırma şunu verdik. Tamam, ölen giden göçen yok. Askeri bir şey var. Askeri değil de ya şey, avantaj puanı var. Neyi bassak acaba? Ee, dursun. Yapacak bir şey yok. Oğlum bak. Geleyim ya, geleyim geleyim. Dur. Geldim. Hatta şöyle yapayım. Şunun topraklarını bizim ordu direkt ele geçirsin. O arada da para biriksin bize. Güzel. Adam bizim sayemizde şey aldı ya, toprak aldı. Biz de Şirvan'a mı girsek ya? Şirvan e, e, Sünniydi bak. Şirvan'a girebiliriz. Dur, Şirvan'a bir hakaret gönderelim. Şirvan'a girelim biz direkt. Şöyle Bakü'den. Şöyle Bakü'den girdik. Şurada ordusu var. Ordusunu bir yok edelim. Şöyle Beg alana gidelim. Bizim bu arada <laughs> şey yine ölmüş ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Savaşı bir şekilde aldık. Şimdi Şirvan'ın hepsini alabilir miyim? Hepsini alamıyoruz. Kuzeydeki topraklarını vereyim. Güneydekileri biz alalım. Şöyle Salvan'ı verelim. Bir de şuradan bir toprak versin bize. Tamam. Bu şekilde iyi. Şu taraflara doğru da biz kayarız bir şekilde. Celayirliler tarafına. Tamam. Sadece Altın Ordu ile ittifaklığı bitirmememiz gerekiyor ki ordumuz geçebilsin. Muzafferilere gireriz ya, yine gireriz. Şimdi biri bize savaş açmış. Ha, Trabzon. Yapacak bir şey yok. Din dönüşümü. Bu bölgeler şey, Ortodoksmuş. <coughs> Bizim eleman buraları o şeyden almış. Ortodoksluktan almış. O zaman biz buraya bir vasal mı atasak ya? Burayı ben dönüştürmüyorum abi. Çok para ister ya burası. Dur. Abi yurt dönüşümüne bir tıkla ya. Gözükmüyor yurtlar. Dur. Ha, şurası. Yurt dönüşümlerini biz bir yapalım. Şimdi verelim. Şey olsun. En azından yüzde elli de olsa bir para versin. Din dönüşümünü de yaparız ya. Biz dikkat ederiz. Geç geç. Kime saldırıyorsan git. Kime saldırıyor? Bahmanilere saldırıyor. Oğlum herkesten de geçiş izni almış bu adam. Altın Ordu ile ittifakımız bitmiş. Tekrardan bir imzalayalım.
Ee, başka biten yok. Tamam. Buradan Osmanlı'ya da aslında yardım edebiliriz. Canik Beyliği varmış. Canik Beyliği'ni ortadan kaldırırsak. Delhi Sultanlığı da, da bitti. O zaman bir daha yapalım. Tamam. Canik Beyliği'ni tek toprağı bu mu? Yok. Burasıymış. Tamam. Şimdi buraya bir hakaret edelim. Canik Beyliği'ni biz bir ortadan kaldıralım. Şurayı da bir dönüştürelim artık bitsin. Ne kadar? otuz beş istiyor. Osmanlı'yı da Timur diyor. Yapacak bir şey yok. Ben gönderdim. İsterse kabul eder. Ama Canik Beyliği'ni ben bir ortadan kaldıracağım ya. Şu otuzlukları da dönüştürelim. Tamam. Canik Beyliği Sünni de şu topraklar biraz şey gibi, Ortodoks gibi. Abi şuna bir hakaret edelim. Şeyler de gelsin. Savaş devam ediyormuş. Şey. Oyun devam ediyormuş. Şuradan bir ordusunu yok edelim. Bu arada Eretna'nın <laughs> ordusu yok oldu. Şurada iyi güzel. Ordularını bitirdik. Ben şuradan direkt toprağı alayım. Güzel. Şimdi şuraları almakla yetineceğim. Bana biraz para verin. Savaş tazminatı verin. Vasallaştırma verme. Vasallaştırma verme. Şuradan toprağını alalım. Fatsa ordu. Tamam. Karadeniz hattını biz alalım bir. Biz bir o <laughs> oraya yayılalım. Şöyle Bakü'ye çekildim. Bakü'yü muhtemelen bir başkent yapacağız biz orada. Çünkü şey direkt bizim toprakların ortası böyle. Şimdi dönüşüm istiyor. Abi Ortodoks ne ara buraya geldi ya? Trabzon'dan mı aldı acaba toprakları? Kraliyet bir şey geldi. Altın orada şey göndermiş, para göndermiş. Eyvallah var olsun. Celallilerle ittifakmış. Celalliler değil de Muzafferilere ben bir şey yapayım ya, döneyim dur. Orduyu çektim şuraya. Kartitler tekrardan ortaya çıkmış. Kartitlere girebiliriz. Bizim bir ordu gelsin. Kartitlere de girip şey bitirelim ya bence. Bahmaniler, Delhiler. Abi yapma. Abi yapma. O zaman Muzafferilere gireceğim. Delhi ile şey bitsin, ittifak bitsin. Tamam. Şuradan toprağını alalım. Bak yaptığın ayıp. Yaptığın ayıp. Harbiden ayıp. Gel karşıma çık işte. Direkt şey yapıyor. Direkt benim toprağı kuşatmaya gidiyor. Geç karşıma, yenersen alırsın. Güzel. Şimdi. Ay ben bütün topraklarını isteyeyim ya şuradan. Tamam, Muzafferilerden toprak aldık. Delhi ittifakı yok zaten.
Eretna. Eretna da ittifakıymış. Ulaş alalım. Turhal, Sorgun. Tamam, buralar kalsın. Bence güzel büyüdük. Abi kapat. Güzel büyüdük. Bir de para birikmiş. Parayı o zaman değerli şehirlere bir basalım. Şöyle. Artık arkadaki şehirleri de bir bitirelim ya. Şunlar bir dönüşsün artık. Şunlar da bir bitsin. Yani yılların toprağı yani. En az iki yüz yıllık toprak orası bizim toprağımız. Dönüştürmemişiz daha. Tamam. Eretna ile <laughs> ateşkesimiz bitti. Timurlular olarak bayağı bir toprak ele geçirdik bu bölümde. Bence bölümü bitirebiliriz ya. Şöyle bir iki dönüşüm daha yapayım. Yeni dönüşüm nereler istiyor mesela? Ordu istiyor, bir yerler istiyor işte. Şuralar istemiyor en azından. Şurada bir devlet vardı. Çağataylar vardı. Yunanlar Çağataylardan almış. Hintler yine dünya üçüncüsü. Sikkim diye bir yer bize para gönderdi lan. Aa şurası. Oğlum ayıp lan. Bu nasıl bir devlet ismi? Şimdi hah, dönüşüm yapacaktık doğru. Şuraları bir bitirelim biz. Güzel. Evet arkadaşlar, bölümü burada kapatalım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.